Sandalye yogasına başlarken öncelikle sandalye yogasının ne olduğunu söyleyelim. Sandalye yogası bizim geleneksel bildiğimiz yoga pozlarının bir sandalye yardımıyla uyarlanmış hali. Modern yoga uygulamalarının bir parçası olarak 20. yüzyılda geliştiriliyor. Denge, esneklik ve güç gerektiren hareketler sandalye üzerinde veya sandalyeden destek alınarak yapılıyor. Temel pozlarda sandalye üzerinde olanları anlatacağız. Sandalyeden destek alarak yaptığımız pozları ise bir liste halinde vereceğim. Ve o kadar çok poz var ki hepsini burada <laughs> vermem mümkün değil. Bu yoga çeşidi fiziksel sınırlamaları olan kişiler için daha kolay yapılabilir bir yoga türü. Özellikle hareket kabiliyeti sınırlı olanlar, yaşlılar, ofis çalışanları ya da yoga yapmaya yeni başlayanlar için çok güzel bir seçenek. Günümüzde de ofis çalışanları ve yaşlılar arasında özellikle yaygın olarak kullanılan yoga çeşidi sandalye yogası olarak gözüküyor.